Azamet, Ömer. Geceden beri asmışsınız suratlarınızı, öyle susup duruyorsunuz. İnsan bunca zamandır bir satır olsun kelam etmez mi oğlum? Hayırdır? Bir şey yok baba. Sıkıntı yok. Merak etmeyin, yakında dönersiniz göreve. Derdimiz o değil. Peki ya ne öyleyse? Küs müyüz? Ben küs değilim reis. Ömerciğim hiç kusura bakma. Ben olaya senin gibi bakamıyorum. Ben reisin döndüğüne çok sevindim. Çok mutluyum. Ben yani, duygularımı ifade edemiyorum senin yüzünden, senin korkundan. Oh be rahatladım. Söyle söyle. Sen söyle. Onun kendine göre haklı sebepleri olsa da sen söyle. Reis iyi ki de döndün. Seni çok özledim. İyi ki de döndün reis. Hmm. Demek ki yeterince özlememişsin. Ne yapalım? Zorla güzellik olmaz. Özlemek mi? Cebimde biriktirdiğim 17 yıllık özlemi çekip alan adam mı söylüyor bunları bana? Kendi abilerimin önüne koyduğum baba dediğim adam. 12 yaşında yüreğime taş gibi oturdu senin ölümün Dünyaya küstüm hayata küstün. Madem ölüp gidecekti, o zaman evlat gibi basmayacaktı beni bağrına diye düşündüm. Gidişinle içimde açılan boşluk dolmadı bir türlü. Tam dolurdum dedim. Atlattım dedim. Acımla barıştım dedim. Bu defada yaşadığını öğrendim. Öyle olsun. Üzünülecek üzül sevinilecek sevin. Tamam, mesleğimiz bu. Ama duygularımız emir komutayla çalışmıyor. Kusura bak. Büyümüşsün lan sen. Çok büyümüşsün. İnsan babası ölünce büyüyor. Reis. Reis, Sen ne öyle isteyeceksin bana? Hepimiz yoktayız abi. Alışmak zaman alacak. Evet Ömer'in ki biraz daha fazla zaman alacak. Bunu senin nasıl sevdiğini, nasıl baba yerine koyduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden sen de en fazla Ömer'e karşı anlayışlı olacaksın abi. Haklısın Orhan. Gücenmek size, Gönül almak bize. Öfke size, uysallık bize. Suçlamak size, katlanmak bize. Ben de cihan. Ben bu cihana sığmazam. Мен дэ сғар ики